Leziz Mutfak kanalından hepinize merhaba. Bugün browni kurabiye tarifi. Şerbeti için bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı su ekleyip kaynatın. Kaynadıktan sonra şerbetinizi soğumaya bırakın. Hamuru için yüz yirmi beş gram tereyağı, bir yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin, üç buçuk su bardağı unu kontrollü bir şekilde ekleyip yumuşak bir kıvam elde edene kadar hamurunuzu yoğurun. Kurabiyelerinizi yuvarlayıp şeklini verin. Önceden ısıttığınız iki yüz yirmi derecelik fırında on beş yirmi dakika kontrollü bir şekilde pişirin. Kurabiyelerinizi şerbetinize batırıp çıkarın ve daha sonra istediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.